Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Evet, şükür kavuşturana geldik Kasım ayı videolarına. Ee, özel bir sebepten Ekim ayını çekmedim. Ee, siz sevgili takipçilerim, telefonla arayan, e, mesaj atanlar e, duydular neden çekmediğimi. E, hakkımda e, takip yapılmış. E, o yüzden e, moralim bozuldu ve yapmak istemedim. E, geldik sürecin sonuna. E, haklılığımı ispat e, ettim ve e, haksız bir kazanç elde etmediğim ortaya çıktı. Sevgili dostlar, bu yüzden e, Ekim ayı videolarını çekemedim. Ve Kasım ayında bakalım sevgili dostlarım, sizleri neler bekliyor? İlk burcumuz Koç'la başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunda aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ee, özel bakımlar için de e, F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Umarım bundan sonra her şey çok daha güzel olur. Umudumuz bu. Ve bakalım sevgili koçlar, sizleri Kasım ayında neler bekliyor? Bir konuşmanız var. Ya kendi kendinize söyleniyorsunuz e, ya da bir teklif alacaksınız olabilir. İş teklifi de olur. Bir haberiniz var. Gelecek haber bulutları dağıtacak. Bir sorunu bitirecek e, gibi geliyor bana. İşle alakalı, ilişki, e, yatırım, artık e, ne gibi sıkıntınız varsa e, sanki sorun bitecek gibi. Ve üzülmüşsünüz, kalbiniz çok kırılmış sevgili koçlar. E, bir şeylere çok üzülmüşsünüz. Gözyaşı dökmüşsünüz.
Ee, belki de beklemediğiniz birileri kalbinizi kırmış. Ee, bel, e, ama diyor ki geçmişi bırak, bu durum seni e, geliştirecek. Ve e, kılıç üçlüsü asılan adam diyor ki farklı olmayı göze al. Bakış açını değiştir, artık kendini değiştir. Değişmen gereken bir süreçtesin. Mutlaka değişmen gerekiyor. Ee, değişirsen, bundan sonra farklı yöntemler denersen çok daha iyi olacak diyor. Bu tabii herkesin kendi niyetiyle ilgili. Ama siz bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Kılıç kraliçesi çıktı e, asılan adamın yanına. Bir şeyler uzun zamandır ters gitmiş ve siz hala düzeleceğinden pek emin değilsiniz. Ama da işte diyor ki onun için artık değişmen gerekiyor. Değiştiğin an her şey yoluna girecek, her şey düzelecek, zamanı gelmiş. Evet, ağır giden bir meseleniz var. Dediğim gibi niyetiniz her neyse, ya para sıkıntınız var, ya ağır giden bir işiniz var, ya ilişkiniz var. Bir konu ağır gidiyor, paranız yok, yatırım yapacaksınız. Sürpriz gelişmeler var diyor parası yedilisinde. Çok beklemişsiniz. Ee, ama gelmiş artık. Sürpriz bir şekilde çözülecek diyor bu sorun. Bakın e, kupa ikilisi bir görüşmeniz var. E, ya çok uzun zamandır görmediğiniz birini göreceksiniz, bir sevdiğiniz olabilir. E, arkadaşınız, dostunuz. Ya da bekarsınız, bir karşılaşma, ruh eşiniz olabilir. Eğer bir iş görüşmesi yapacaksanız da bakın bir teklifle bir görüşmeye gidebilirsiniz. Çok iyi geçecek. Evet, kalbiniz çok kırılmış ama e, size diyor ki bu durum seni geliştirecek, emniyettesin. Mutlu olacaksın, e, sevineceksin. Tamamlanma var niyetinde. Emniyette olmak var. E, artık e, belki bir ev almak istiyorsun, evlenmek istiyorsun ve evet bir fırsat, çok beklemişsin o fırsatı ve fırsat geliyor.
Çok yakında iş fırsatı, ilişki fırsatı diyecektim ki ağzımdan aldı kartlarım. Aşk fırsatı geliyor. Soğuk bakıyorsun, olmayacağını düşünüyorsun ama çok yakında, çok yakında bir aşk. Bu aşk olabileceği gibi karar kartıdır da biliyorsunuz aşıklar kartı. Bir karar aşamasındasınız. Belki bir yol ayrımındasınız. Ee, vereceğiniz karar çok olumlu olacak. Ee, bir de sağlıkta bir sorununuz varsa mutlaka düzelecek diyor. Ve değneklerin ikilisi, bir şeyler bekliyorsunuz. Belki iş başvurusu yaptınız, haber bekliyorsunuz, paranız yetmiyor ya da e, ağır gidiyor bir şeyler ama haberler güzel gelecek diyor. Çünkü burada bir teklif alabilirsiniz. Ve e, gitmeyi düşünüyorsunuz. Bakın kupaların sekizlisi, e, her şeyi, herkesi geri, bir geride bırakıp gitmeyi düşünüyorsunuz. Taşınmayı, belki de yer değiştirmeyi, belki ilişkiden gitmeyi, belki işten, belki yaşadığınız yerden. Evet, size mutlaka bir değişiklik var. Ve canlarım bakın kupaların yedilisinde kafanız çok karışık. Evet, Kasım ayı biraz e, sanki e, sizi yor, e, yoracak mı? Belki de Ekim yordu sizi çok ama Kasım'da değişiklik geliyor diyorum ben. Karar vermenize bağlı. Bakın e, kupaların yedilisi, karar veremiyorsunuz. Kafanızın içi o kadar karışık ki, o kadar çok şey var ki kafanızın içinde. Bir türlü e, karar veremiyorsunuz ama diyor ki artık karar verme zamanı, ne istediğin konusunda net ol, adımını at, mutlaka olacak. Evet, e, iş mi bekliyorsunuz? E, burada para kralı çıktı. Ya yatırım yapmak istiyorsunuz, ya iş sahibi olmak istiyorsunuz, kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz. Ee, belki e, ilişkide sağlam bir ilişki olsun istiyorsunuz. Onun için diyor ki başka yöntemler dene, başka fırsatlar ara ve gidiş var. Evet, artık olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Çekip gitmek istiyorsunuz. Burada da çıktı, burada da çıktı. Bu bir ilişkide, bir işten, bir e, yaşadığınız yerden gidiş de olabilir. Ama şu an paranız yok. Para yedilisi ve kılıç sekizlisi. Elim kolum bağlı. Şu an hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Öyle bir dönemdesiniz. Kapatmışsınız kendinizi.
Ee, bir şeyleri istemiyorsunuz ama diyor ki cesur bir seçim yap. Olayları net göremiyorsun. İstersen kurtulabilirsin, gidebilirsin. Ve İmparator kartı çıktı. Güvenliğinize çok düşkünsünüz. Biraz yapı olarak inatçı olabilirsiniz. Ee, sözünüzün geçmesini belki istiyorsunuz. Ya da işte iyi bir yerde iyi bir yönetici olma ihtimali var burada. Bakın bir görüşme eğer işse e, iyi bir iş görüşmesi yapacaksınız. Belki bir patronla görüşeceksiniz. Çok iyi geçecek. Ve yardım geliyor. Para altılısı, emniyettesiniz demiştim size. Ee, canınızı sıkan her neyse bakın yardım geliyor. Merak etmeyin. Ee, korumadasınız, huzurlusunuz. Para e, gelecek hiç ummadığınız bir yerden bir yardım alacaksınız, maddi ya da manevi. Ve bakın bir fırsatla mutlaka ve mutlaka şifalanma var e, Kasım ayında. Zaten astrologlar e, Ekim ve Kasım ayının e, stabil, stabil geçeceğini söylüyor. Yani sakin geçecek e, diyorlar. İnşallah öyle olur. Çünkü şifalanma var. Dinlenme dönemi. Öyle diyelim tutulmalardan sonra ve e, şifalanma, iyileşme, sağlıkta da tabii bir sorun varsa bir fırsatla sağlığınız iyileşecek. Evet, para şövalyesi çıktı. İlişki ise güvenilir bir insan, ayakları yere basan, sağlam basan, karakteri düzgün, maddi durumu iyi, güçlü bir insan. E, bu işse de e, iyi bir e, iş çıkacak karşınıza ve buna da birisi yardım edecek, aracı olacak. Evet, e, yurt dışı, dünya kartı çıktı. Beklediğiniz haberler çok iyi geliyor. Yani yurt dışı size güzel kapılar açılıyor. İşte, ilişkide, kariyerde, sağlıkta çok güzel gelişmeler olacak. Demek ki Kasım ayı bayağı iyi geçecek sevgili koçlar. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Bir danışanım bana demiş ki önceleri daha uzun bakıyordun, şimdi çok kısa bakıyorsun. Hadi kırmayayım sizleri, biraz uzatayım dedim.
Ve kehanet kartı projeler diyor. Grup çalışması senin için çok faydalı. Projelerini yalnız gerçekleştirmektense bilgi ve tecrübeli kişilerden yardım alabilirsin. Evet, ne demiştik burada? Ee, başka yöntemler dene. Farklı olmayı göze al. Demek ki yardım geliyor zaten. Burada da yardım çıkmıştı. Yardım kartı geliyor. Ee, pardon, yardım geliyor. Bir şekil yardım alacaksın. Ve enerjinize bakalım. Kasım ayında sizi nasıl bir enerji bekliyor sevgili koçlar? Neler olacak? Oo. Ay tanrıçası. Bakın bu ay biraz duygusal olabilirsiniz. Sezgileriniz yüksek olabilir. Ay hareketleri sizi de çok etkiliyor. Sezgileriniz güçlenecek, bir şeyleri hissedeceksiniz. Büyük bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Çünkü e, insanlık, insanlık olarak aydınlanmaya doğru, uyanmaya doğru gidiyoruz dostlar. Ve işaret kartımız, anahtar kartımız ne diyor? Yaşam amacına yoğunlaş diyor. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Evet. Yeni yollar arayın. Gerçekten yeni yollar, yeni fırsatlar çıkacak. Olduğunuz yerde durmayın, araştırmalar yapın. Evet sevgili dostlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.